Herkese merhaba.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Bugün biz bu üçüncü Dubai çikolatası denememiz olacak.
Evet. Bu sefer Ülker'inkini deneyeceğiz.
Evet, önce Bolçi denemiştik.
Sipariş istiyorsun.
Sonra bizim Salih Usta pastanemizinki denemiştik.
<laughs> Güzeldi o.
Şimdi Ülker'inkini deniyoruz. Ülker'inkine çok iyi demediler ama fiyatı uygun bence.
Bence de.
Denenebilir. 70 TL'ymiş.
70 TL mal oldu.
Şimdi Bilge sizler için o meşhur çıtlatmayı yapacak.
Evet.
Bakalım.
Hep annem yapıyordu. Bu sefer ben çok istedim.
Kıskanmış beni.
<laughs>
Meğersem çok kıskanmış da söylememiş.
Evet.
Hazır mısınız? Buyur Bilge Hanım. Yaklaş. Yaklaş.
Aa. <laughs>
<laughs> En vasat açılış bu oldu bence aldıklarımızın arasında. Bildiğiniz şöyle bakın. Şuraya böyle azıcık koymuşlar.
Evet, az var.
Akmıyor, kokmuyor, bilmem ne. Ama güzel çikolata sonuçta. Çikolata kötü olabilir mi? Hep söylüyorum değil mi?
Böyle onu.
Babana götür Bartucuğum onu da.
Görsün ben.
Gözlerimde bir şey çıktı böyle. Oo, korkunç. Görüşürüz. Bye bye.
Tadı çok güzel bu arada.
Tadı iyi mi? Ben de bakayım. Güzel. Tadı iyi. Sonuçta çikolata işte. Hep bunu soruyorum.
Bizim bolçiyle çok benziyor.
Bolçiyle benziyor evet.
Hı hı.
Bolçi bundan bir tık daha iyi ama ya. Kesinlikle.
Onun içi daha az ve kadayıf böyle az geliyor. Az da.
Onun Bolçi'nin kadayıfı daha fazlaydı bence.
Hı hı.
Bir tık daha fazlaydı. Ama kesinlikle bizim pastanemizin yaptığı tam, tam Dubai çikolatasıydı bence.
En güzeli oydu. Ta akışkan. Aynen.
Görüşürüz.
Görüşürüz.